Bir ölür.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hem şehre tanıtacağım hem de arkadaşlar sizlere kod nasıl kullanılır onu göstereceğim. Arkadaşlar kodu siz sanırım hala eğer bilmiyorsanız ki bu videoda göreceksiniz. Neyse şimdi videomuza geçelim. İlk önce bir yatalım. Sabah olsun. Arkadaşlar ilk önce şehri göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu da benim evim. Bunlar da işte şöyle eklediğim evler. Arkadaşlar bu evler nasıl yaptığımı nasıl yaptığımı istiyorsanız arkadaşlar bunun videosu var, çekmiştim. YouTube kanalımdan kanalıma girip oradan bulabilirsiniz. Bakın işte evim de bu kadar. Bu evleri de böyle ekleyip aynı şu uygulamadan video, videonun diğer kanalıma girip diğer videoda görebilirsiniz. Neyse şimdi içeri tanıtmaya başlayalım. Arkadaşlar bakın şimdi buralı gördüğünüz gibi bu taraftan böyle gidiyor. Öncelikle ben yolları tanıtmak istiyorum. Buradan böyle gidiyor. Buraya arkasına gidiyor. Bu bir tane ev, aynı lüks ev. Bu da aynı benim gibi şuradaki evin aynısı. Bu da arkadaşlar polis merkezi. Bakın şöyle göstereyim. Bakın. Polis yazıyor. Evet, bakın bu yolda böyle buradan gidiyor. Burada arkadaşlar hala burada bir tane yol yapacağım. Bırakacağım. Bu da işte gördüğünüz gibi bu da bir hastane. Hala fabrikalar indireceğim. Arkadaşlar ben şehri geliştirdikçe sizlere hep videosunu sizlerle paylaşacağım. Bakın bu da hastane. Bakın bu taraftan da caddem, bakın. Şimdi ben de istiyorum ki buradan bu yolu getirip şuraya kadar getirmek. Bakın şu yolla böyle gidiyor.
Arkadaşlar bu arada bu ağaçları da eğer bunlar ya, şu uygulamada yok. Bu ağaçları hepsini ben ektim. Yani eğer uygulamada bulmaya çalışıyorsanız boşuna uğraşmayın, yani yok. Bu ışıkları da böyle yaptım. Buradan böyle gidiyor. Bazı yollar kırık. Bazı insanın koymamışım. Yağmur başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şehir bakın bu kadar. Hala daha büyük yapmaya çalışacağım. Neyse şimdi kodlara gelelim. Arkadaşlar ilk önce bakın şuralıkta koordinatlar var. Bakın şuralıkta koordinatlar var. Bunları açıp şu şeye kırın. Bunları açıp açmanız lazım. Yoksa bu taraftan şu tarafa blok yapmanız gerek için kodlara ihtiyacınız var. Mesela şimdi mesela şimdi ben buradan bakın buradan istiyorum. Buradan istiyorum. Buraya kadar gel. Evet, tam buraya kadar. Bir dakika. Şöyle şöyle bir ölçelim. Evet, buradan. Evet, bakın ben buradan buraya kadar istiyorum. Tamam, ben ilk önce bakın bu yeri yapacağım. Arkadaşlar ilk önce bakın burada duruyorsunuz. İlk önce bakın bu yerin koordinatlarını alıyorsunuz. Arkadaşlar benim yanımda şu an kağıt ve defter, kalem ve defter var. Ben bunları yazacağım. Sizler de isterseniz yazabilirsiniz. Evet bakın arkadaşlar doğru olması lazım. Eğer yanlış olursa işler karışabilir. Yani doğru olmaz. Şöyle şimdi ben buranın koordinatı altı dört yüz kırk beş. Evet şimdi arkadaşlar ben buradan bu kadar yazdım. Şimdi buradan nereye kadar geliyor? Şu an ben ne istiyorum ki ikili yapmak. Kadar.
Evet, bakın buraya kadar. Evet, şimdi ben bu yerin koordinatını alacağım. Ben de koordinatı şöyle yazalım. beş dört yüz altmış üç. Tamam. Şimdi arkadaşlar istediğiniz yere gidebilirsiniz. Şu yazı yerine tıklıyorsunuz. Buradan yazıyoruz ki gel. Arkadaşlar bakın burada, burada sizlere bir şeyler diyecek ama sizler bunu yazmayın. Sizler, siz defterdeki yazdığınız kodları yazın. Şu an benim yanımda yazdım, yazdım şimdi ben. Şöyle altı dört yüz kırk beş. Bir dakika, yanlış oldu. Bakın arkadaşlar şunu da koymanız lazım. Ben bunları unuttum size söylemeye. Bakın bunları da koymanız, koymanız lazım. yüz kırk beş beş dört bir dakika, dört yüz altmış üç. Evet arkadaşlar direkt bu ileriye basmıyorsunuz. İlk önce istediğiniz blokun adını yazın. Şu an ben bunu istiyorum. Bir dakika, adını unuttum. Arkadaşlar ben o da adını bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar buldum. Bakın arkadaşlar bunu yapmak istiyorum. Bak şuradaki. Ay bir dakika, yanlış tuşa bastım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar. Şimdi adını yazdıktan sonra şöyle ileriye basıyoruz. Yani bunu. Evet gördüğünüz gibi ben şu an bunu iki katlı yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte böyle. Şimdi mesela ben bunu buradan şuraya götürmek istiyorum. Şunu zaten hep şunu da zaten biliyorsunuz. Burada duruyorsunuz. Bakın şurada. Bakın mesela sizler iki tane yapmak istiyorsunuz. Yani, yani buradan şuraya kadar, yani böyle. Bakın burada duruyorsunuz. Şu an koordinat dört, dört yüz altmış iki. Sizler şimdi burada durduğunuz yer böyle, bakın bu tarafa geliyorsunuz. İkili olması lazım. Şöyle kapatalım.
Evet, bakın elli altı dört yüz altmış iki. Bakın buraya kadar yapıyorsunuz ve oluyor. Şunu şöyle ben yazayım. Şöyle şurada durayım. Şöyle elli altı dört yüz altmış iki. Evet, şimdi şuraya gidelim. Buradaki de dört dört. Şöyle yazalım kaldı. dört dört yüz altmış iki. Tamam. Şimdi ben aynısını yapacağım. Şöyle yazalım. Fel dört dört yüz altmış iki. Ay bir dakika, şuraya yanlış yaptım. dört dört yüz altmış iki elli altı dört aynı yüz altmış iki. Tamam. Şimdi aynı bloğu yazıyoruz. Bu sefer ben iki katlı olmasını istemiyorum. Şöyle yazalım. Stone. Bakın burada zaten. Bakın arkadaşlar, bakın bu iki katlısı buradaki. Buradaki bir katlısı. Stone. Tamam, şimdi şuna basalım. Traf niye olmadı? Neyse. Şöyle biraz sabah yazalım. Yapalım. Ay bir dakika, yanlış yaptım. Arkadaşlar mesela sizler böyle yapmak istiyorsunuz. Buradan buraya kadar, yani buraya kadar blok yapmak istiyorsunuz. Koymak istiyorsunuz. Şu an ben buranın koordinatını alacağım. Bakın şöyle elli altı dört yüz altmış yedi. Tamam. Şu an şöyle ben tahtayla biraz koordinatları yapacağım. Buraya kadar. Bakın mesela şimdi mesela ben bunu uzatmak istiyorum. Şöyle koyalım. Evet, şu an ben bunu buraya kadar yapmak istiyorum. Şöyle koordinatı yazalım. elli bir sekiz yüz altmış yedi. Tamam. Şimdi ben bu blokları kıracağım.
Tamam. Şöyle yazalım. elli altı dört yüz altmış yedi elli bir yanlış yap elli bir sekiz yüz altmış yedi. Tamam. Şimdi bizler kuvarstan yapmak istiyorum. Şöyle bakalım. Ya da bakın bu bloktan yapalım. Clay. Ya da bakın konkretten yapalım. Tamam. Şimdi buna basıyoruz. İlerle. Bakın. Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar mesela sizler buradan bakın bunu göstermeyi unuttum. Bakın arkadaşlar burayı kırıp mesela sizler yerleri kırmayı istemiyorsunuz. Bakın bu yere kodunu alıyorsunuz. Sizler video öne sarıp sıkıl, sıkıldıysanız video öne sarabilirsiniz. Şöyle elli yazalım. üç yüz altmış. Tamam. Şimdi bu yer kalsın. Bakın şu an ben buradan buraya kadar istiyorum. Şöyle buradan buraya kadar. Evet buraya kadar. Evet şu an bir dakika. Dediğim gibi, dediğim gibi buradan mesela buraya kadar yapmak istiyorsanız kodları yazın. Kodları doğru yapmanız gerekiyor. Yani bir blok yan gidiyorsunuz. Şimdi burası doğru mu? Şöyle takip edelim. Yanlışlıkla tuttum. Buradan bir, iki, üç, bir, iki. Evet buradan. Şimdi böyle kırıyoruz. Bir dakika kodlar yazmadım. Şöyle yazıyor. dört, üç, yüz elli yedi. Evet. Şimdi istediğiniz tarafa gidebilirsiniz. Şöyle kodları yazalım. Fil elli altı üç yüz altmış dört üç yüz elli yedi. Tamam, şimdi bu bloğun adı neydi ya? Bunu da bulup arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Bakın buradaki şu siyah olan gözükmüyor sanırım sizlerde. Bir dakika. Evet, bakın bu kömür bloğunu yapmak istiyorum. Blok. Tamam, bu kadar. Sanırım bazı şeyleri yanlış yaptık, evet. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aşağıdan videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Yani böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız daha fazla desteklemenizi bekliyorum. Neyse, hepinizi seviyorum ve bay bay.